Bir saniye, buraya bakar mısınız? Söyleyeceklerim var. Hey. Evet. Süper. <clears throat> Teşekkür ederim. Yenmiş kalemlere, koparılan silgilere, yolunmuş saçlara son. Koç gibi destek artık yanı başınızda. Tam bir değil, üç değil, beş hiç değil. Sınırsız rehberlik hakkı bu okulda. Şimdi siz de telefonlarınıza sarılın. Koçluk desteğinin ayrıcalıklarıyla hemen tanışın. Üstelik arayan herkese Odtüler Eğitim Kurumları öğrencisi olma fırsatları da cabası.
Ankara'da hep destek, tam destek sağlanan öğrencilerin olduğu yerde Odtülüler Eğitim Kurumlarındayız. Odtülüler Eğitim, dertlerden uzak, dermanlara yakın seçim.